Sevgili arkadaşlar merhaba. Kilis Anadolu Lisesi Tarih Öğretmeni Öztürk Gül. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen yılın ikinci döneminden itibaren bu pandemi sürecinden dolayı sizlerden uzak kaldık. Yüz yüze eğitimlerimize devam edemedik. Ama biz öğretmenleriniz olarak özellikle e, eksik konularımızı okulumuzun açmış olduğu YouTube sayfasında e, telafi etmeye çalışıyoruz. Takip ederseniz bizleri orada eksik kalan konularımızı hem e, birebir canlı derslerimizde hem de YouTube üzerinde bizleri takip ederseniz inşallah e, zararı en az şekilde atlatmış olacağız. Ki e, biliyorsunuz geçen yılın son konularından bir tanesi de Fransız İhtilali'ydi. Fransız İhtilali'nin işte imparatorluklara etkisinden bahsedeceğiz. Özellikle Fransız İhtilali'nin Osmanlı etkisinden bahsedeceğiz. Fransız İhtilali'ne karşı ortaya çıkan Viyana Kongresi, Viyana Kongresi kararları ve Viyana Kongresi kararlarına tepki olarak ortaya çıkan bin sekiz yüz otuz ihtilali. Ee, daha sonra sanayi devrimiyle birlikte ortaya başlayan işte e, fabrikalaşma süreciyle birlikte ortaya çıkan e, işçi sınıfı, işçi sınıfından çıkartmış olduğu bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri, bunlardan kısaca bahsedeceğiz. Özellikle bilmemiz gereken konular bunlar. E, İnkılap tarihi biliyorsunuz on ikinci sınıfa geçtikte, geçtiğiniz için e, bu yılın konusu Türkiye Cumhuriyeti, Atatürk ve İnkılap tarihi. Ki bunun, bu konular karşımıza yine orada da karşımıza gelecek. Sizlerden isteğimiz arkadaşlar, e, bizleri takip edin. Özellikle E B A üzerinden canlı derslerinizi takip eden, artı e, YouTube sayfasından, artı aklınıza takılan bütün sosyal medya ya da işte iletişim araçlarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Telegram'dan ulaşabilirsiniz, WhatsApp gruplarımızdan ulaşabilirsiniz, okulumuzun YouTube sayfasından ulaşabilirsiniz. Yani bizleri takip ettiğiniz sürece inşallah e, en az zararla çıkmış olacağız biz bu durumdan. Şimdi dersimize dönelim. Fransız İhtilali biliyorsunuz arkadaşlar, e, ortaya çıkmasının birçok nedeni vardı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da Amerika kıtasının bulunmasından sonra Amerika'daki kolonilerin bağımsızlık mücadelesine katılması. Özellikle İngilizlere karşı vermiş oldukları bağımsızlık mücadelelerinde birinci Philadelphia Kongresi ve ikinci Philadelphia Kongrelerinde biliyorsunuz ee, İnsan Hakları Bildirgesi'nin yayınlanması Amerika'da. E, Fransa'daki halka örnek teşkil etmiştir. Fransa'da krallıkla yönetiliyordu zaten halk. Özellikle toplumda sosyal sınıflaşma vardı, eşitsizlik hakimdi. Artı Fransa girmiş olduğu savaşlardan dolayı e, ekonomisi bozulmuştu ve bozulan ekonomisini halktan ağır vergiler alarak e, telafi etmeye çalışıyordu.
Yine bu dönemde bazı aydınların Fransa'daki halkı özellikle örgütlemeleri, özgürlük, eşitlik, adalet, demokrasi, insan hakları konularından bilinçlendirmeleri. Fransa'da halkın e, ihtilal çıkarmasında, özellikle monarşik yönetimi yıkmalarında etkili olmuştu. Peki bu ihtilal ilk başta baktığımızda kimleri etkiledi derseniz, ihtilal biliyorsunuz arkadaşlar Rusya'yı etkiliyor. İşte Avusturya Macaristan etkiliyor, Osmanlı Devleti'ni etkiliyor. E, birçok çok uluslu devleti etkiliyor. Özellikle Avusturya Macaristan İmparatorluğu topraklar içerisinde işte görüyoruz Macarlar, Lehler, yani Lehler bugünkü Polonya dediğimiz millet, Çekler, Hırvatlar, Romenler, birçok millet barınmaktaydı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ndaki bu etnik yapı, çok uluslu yapı arkadaşlar, liberalizm, özellikle siyasi liberalizm dediğimiz e, özgür düşünce, demokrasi, insan haklarını savunan bir düşünce akımıdır. Ve milliyetçilik akımından etkilendiler. Özellikle bağımsızlık için ayaklanan Sırplar, Hırvatlar ve Romanlar isteklerine kavuşamamışlar. E, bu ileride bin sekiz yüz yetmiş ve bin sekiz yüz yetmiş birde İtalya ve Almanya'nın siyasi birliklerinin tamamlamasında etkili olacak. E, Rusya da biliyorsunuz bu çok uluslu yapısından dolayı olumsuz etkilenmişti. Ruslara karşı da Polonyalılar ne yapmıştı? Ayaklanmıştı. Özellikle Rusya ihtilalcilere karşı sert müdahalelerde bulunmuştu. E, Belçika, Macar ve Mehmet Ali Paşa isyanlarına müdahale etmek zorunda kalmıştı Ruslar. E, bin yedi yüz seksen dokuz İnsan Hakları ve Yurttaşlık Bildirgesi ile gelen kanun önünde bütün vatandaşların eşitliği ilkesi bin sekiz yüz on beşten itibaren aydınlar tarafından ekonomik eşitliğe de dönüştürüldü. bin dokuz yüz on yedide Çarlık Rusyası'nın Bolşevik ihtilaliyle yıkılmasına ve yerine Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin kurulmasında etkili olmuştu arkadaşlar. Peki geldik önemli noktaya. Osmanlı Devleti bu ihtilalden nasıl etkilenmişti? Başlangıçta Fransız ihtilalinden dolayı herhangi bir endişe duymadı Osmanlı Devleti. Bunu bir Fransa'nın iç meselesi olarak görüyordu. Ama bu kendi çok ulus yapısından dolayı özellikle biliyorsunuz Osmanlı Devleti topraklarında birçok milleti barındıran bir devletlikti. E peki e onlar da bu ihtilalin yemiş olduğu özgürlük konusunda, demokrasi konusunda, insan hakları konusunda etkilenmeye başlamışlardı. Osmanlı Devleti ihtilal sırasında tarafsızlığını korumuştu. İhtilalcilerin Osmanlı ülkesinde rahatça gezebilmelerine izin vermişti. İhtilalin Osmanlı Devleti'ndeki gayrimüslim halk üzerinde etkili olmaya başlamasıyla birlikte özellikle e, biliyorsunuz Osmanlı Devleti'ne karşı ilk isyanı Sırplar çıkartmıştı bin sekiz yüz dört yılında. İlk isyan Sırplar tarafından çıkartılmıştı. Daha sonra e, bin sekiz yüz yirmi yılında da Yunan ayaklanmasıyla Osmanlı Devleti karşı karşıya kalmıştı. Peki Özellikle ihtilalin yaydığı fikir akımları Osmanlı Devleti'nde subay ve teknik okullarda ders veren yabancı öğretmenler tarafından yayılmaya başlamıştı. E Osmanlı Devleti bütün bunlara karşı ne gibi önlemler almaya çalıştı? Osmanlı Devleti'nin bu dönemde ilk almaya çalıştığı şeylerden bir tanesi, özellikle bu ihtilalin yaymış olduğu milliyetçilik akımını engellemek için Osmanlı Devleti biliyorsunuz Tanzimat Fermanı'nı ilan etti. Tanzimat Fermanı'nı ilan edip Osmanlı topraklarında yaşayan herkes din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin herkes kanun önünde eşit sayılacak. Mahkemelerde kimse yargılanmadan e, cezalandırılmayacak. Herkesten gelirine göre e, vergi alınacak. Osmanlı toplumunda e, bütün herkesin eşit haklara sahip olduğu, özellikle padişahın yayınlamış olduğu, Abdülmecit'in, Sultan Abdülmecit'in yayınlamış olduğu bu fermanla arkadaşlar insanların hakları güvence altına alınmıştı. Peki e, biz Tanzimat Fermanı'nı ilan ettik de isyanlar, milliyetçilik ayaklanmalar durdu mu? Hayır, durmadı. Yine devam ediyordu. Peki Osmanlı Devleti bu sefer ne yaptı? Islahat Fermanı'nı yayınladı. Islahat Fermanı'yla topraklarımızda yaşayan özellikle gayrimüslim kesimin hakları daha da ne yapıldı? Genişletildi. Islahat Fermanı ilan edilip gayrimüslimlere devlet memuru olma hakkı, ondan sonra kendi mahkemelerini kurma hakkı, kendi okullarını açma hakkı, ee, Osmanlı topraklarında bedel ödemek koşuluyla askerlikten muaf tutulmaları, bütün hepsi bu ıslahat fermanıyla yapıldı ve ıslahat fermanı gayrimüslim halkı e, arkadaşlar hakları genişleterek devlete bağlılıklarını yapılmaya çalışıldı. Artırılmaya çalışıldı. E peki baktığımızda Islahat Fermanı da parçalanmaya engel olabildi mi? Hayır. E, o dönem biliyorsunuz Osmanlı Devleti kanun esası ilan ederek anayasal düzene geçti. E, anayasal düzene geçip e, insanların hakları anayasal güvence altına alındı. E, meşrutiyet ilan edildi. Birinci meşrutiyet, özellikle birinci meşrutiyette Osmanlı topraklarında yaşayan azınlıklar da meclise girmeleri sağlandı. Milletvekili yapıldılar. E, milletvekili yapılıp meclise sokulmalarına rağmen milliyetçilik akımları yine biliyorsunuz e, arkadaşlar hız kesmedi, yine devam ediyordu. Özellikle bizim birinci meşrutiyeti ilan ettiğimiz dönemde doksan üç Harbi çıkıyor. doksan üç Harbi çıktığında biliyorsunuz e, padişahımız Sultan ikinci. Abdülhamit Meclisi e, süresiz olarak kapatıyor. Ve doksan üç Harbi'nin sonunda yapılan Berlin Antlaşması'yla Sırbistan, Karadağ, Romanya arkadaşlar bağımsızlıklarını kazanıyorlar. Yani burada ne demek istiyoruz? Osmanlı Devleti Tanzimat'ı ilan etmiş, parçalanmaya engel olamamış. Islahatı ilan etmiş, parçalanmaya engel olamamış. Kanun esası ilan edip anayasal düzene geçmiş, engel olamamış. Meşrutiyeti ilan etmiş, engel olamamış. İkinci meşrutiyeti ilan edecek. İkinci meşrutiyeti ilan ettiğimiz yıl bin dokuz yüz sekizde biliyorsunuz arkadaşlar Osmanlı topraklarında demokratik haklar daha da artırılmış. Osmanlı tarihinde ilk defa çok partili hayata geçilmiş. Mecliste padişahın yetkileri kısıtlanmış, meclisin yetkileri artırılmış. Hükümet padişaha hesap verir konumdayken daha öncelerde e, Hükümet meclise hesap vermeye başlamış. Basına sansür uygulaması kaldırılmış. Demokratik hakların bu kadar artırılmasına rağmen Osmanlı Devleti'nde isyanlar arkadaşlar yine devam etmiş. Bizim ikinci meşrutiyeti ilan ettiğimiz sırada Bulgaristan bağımsızlığını kazanmış. Girit Yunanistan'a bağlanma kararı almış. Avusturya Macaristan Bosna Hersek'i zorla, zorla topraklarına katmış. E peki böyle olunca ne olmuş? Osmanlı Devleti parçalanmaya engel olamamış. Yani burada söylemek istediğimiz arkadaşlar şu. Osmanlı Devleti Fransız ihtilalini yaymış olduğu milliyetçiliği engellemek için Tanzimat Fermanı olsun, Islahat Fermanı olsun, Kanun Esası olsun, birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyetler olsun parçalanması e, engellenememiş. Peki bu dönemde şimdi Osmanlı Devleti'nde bağımsızlık hareketleri devam ederken Osmanlı Devleti kendi ülkesinde yaşayan halka baskı mı uyguluyordu? Hayır. Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz insanlar hoşgörü içerisinde yaşıyordu. Hatırlarsanız geçmiş derslerimizde anlatmıştık. Arkadaşlar Osmanlı Devleti Ankara Savaşı'nda Fetret devrine girdiği dönemde Anadolu'daki Türkmen beylikler bile Osmanlı Devleti'nden bağımsızlıklarını kazanırken e, özellikle Balkanlarda yaşayan gayrimüslim halkın devlete bağlılığını görüyordu. Bunun temel sebebi arkadaşlar e, neydi? Osmanlı Devleti'nin adaletinden ve hoşgörüsünden nelerde memnunlardı. E peki bin dört yüz ikide Osmanlı Devleti'ne isyan etmeyen bu azınlıklar, Balkanlarda yaşayan özellikle azınlıklar ne oldu da bin sekiz yüz dört tarihinden itibaren ilk defa Sırplarla birlikte isyana başladılar? Bağımsızlık mücadelesine girdiler. İşte bunun temel sebebi arkadaşlar Fransız İhtilali'ydi. Peki Fransız İhtilali arkadaşlar e, tüm dünyayı etkisi altına alınca birileri bundan zarar görmeye başlayınca ihtilalin yaymış olduğu bu zararlı fikirlere karşı toplanma gereği duydular ve Viyana'da bir kongre düzenlediler. Avusturya'nın başkenti Viyana'da düzenlenen Viyana Kongresi'ne arkadaşlar dikkat edin, Osmanlı Devleti çağrılmıyor. Çünkü Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti olarak ne yapılmıyor bu dönemde? Görülmüyor. Artı kongreyi toplayanların amacı şu: demokratik yönetimleri, işte özgürlük, eşitlik, adalet gibi kavramlara karşı, milliyetçilik fikirlerine karşı monarşik yönetimleri destekliyorlar. Yani imparatorlukların devamını istiyorlar. E peki e, arkadaşlar bin sekiz yüz on beşte başlayan e, bu Viyana Kongresi ile birlikte işte Osmanlı Devleti'nin parçalanması gündeme getiriliyor. İlk defa şark meselesi e, burada arkadaşlar gündeme getirilmiştir. Peki Viyana Kongresi kararları milliyetçiliğe karşı e, alınırken, milliyetçiliğin her türlü milliyetçiliğe karşı yapılan bir kongreyken e, bin sekiz yüz on beşte toplanıyorlar. E, bakın bin sekiz yüz yirmi yedide e, Yunan isyanına destek vermek isteyen Avrupalılar, Yunan milliyetçiliğine destek vermek isteyen Avrupalılar Navarin'de Osmanlı donanmasını yakıyor.
E o zaman Viyana Kongresi kararlarına ne düşmüş oldular? Ters düşmüş oldular. Niçin? Niçin? Özellikle Navarin'de Osmanlı donanması arkadaşlar e, Avrupalı devletler tarafından yakılmıştı. E demek ki Avrupalılar milliyetçiliği kendilerine karşı e, olumsuz görürlerken arkadaşlar Osmanlı Devleti'ndeki milliyetçiliğe ne vermiş oldular? Destek vermiş oldular diyoruz. Peki bin sekiz yüz on beşteki bu Viyana Kongresi kararlarında imparatorlukların devamını isteyip demokrasiye karşı çıkan Avrupalılar arkadaşlar Fransa'da yeni bir ayaklanmayla karşılaştılar. bin sekiz yüz otuz, özellikle bin sekiz yüz otuz ihtilalleri e, liberallerin, özellikle demokrasi, özgürlük, adalet, eşitlik isteyen liberallerin çıkartmış olduğu bir ayaklanmadır. Yani şunu söylüyoruz. Viyana Kongresi bin yedi yüz seksen dokuz Fransız ihtilaline karşı çıkartılmıştır. bin sekiz yüz otuz ihtilalleri ise demokrasi isteyenlerin, demokrasiden yana olanların arkadaşlar e, Avrupalı devletlere karşı, özellikle Viyana Kongresi'ndeki kararlara karşı alınan bir arkadaşlar tepkidir. Peki bin sekiz yüz otuz ihtilalleri o zaman neye karşıymış? Arkadaşlar monarşik yönetimlere karşı liberal demokrasinin özgürlük, eşitlik, adalet kavramlarının savunulduğu bir ayaklanma olarak gösteriyoruz. Peki bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri için ne söyleyeceğiz? bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri de biliyorsunuz Avrupa'da sanayi devrimiyle birlikte. Arkadaşlar fabrikaların kurulması, şehirlerde nüfusun artması, gecekondulaşma birçok problemi sanayi devrimi birçok problemi beraberinde getirmişti. Ve özellikle şehirlerde çalışan bir işçi sınıfı ortaya çıkmıştı. Ve işçi sınıfının hakları e, arkadaşlar işverenler tarafından, işte fabrika sahipleri tarafından sürekli kısıtlanıyordu. Ve kırk sekiz ihtilalleri aslında çıkış nedeni bir işte işçilerin eşitlik istemesi, özgürlük istemesi, demokratik haklarını kullanmak istemeleri gibi haklar, özellikle sendikaların kurulmasıyla birlikte başlayan sendikal haklarını arama arzusuyla ortaya çıkmış olan ayaklanmalardır. bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri arkadaşlar milliyetçi, özellikle milliyetçilik ve işçi sınıfının arkadaşlar bu isyana ne vermesi? E, destek vermesi, ihtilale destek vermesiyle ortaya çıkmış ayaklanmalardır diyoruz. Peki arkadaşlar e, bütün bunlara baktığımızda özellikle Osmanlı Devleti'nin e, iki yönünü düşünebiliriz bu ihtilalleri. Osmanlı Devleti'ni iki şekilde etkilemiş oldu. Bir, olumsuz etkisi şu oldu. Osmanlı Devleti'nde milliyetçilik isyanlarının artmasına neden olarak Osmanlı'nın parçalanmasında etkili olmuştur. İkinci aslında olumlu baktığımız olay ise arkadaşlar o da şu olmuştur. Osmanlı Devleti'nde demokratik hakların genişletilmesi, özgürlüklerin genişletilmesi, demokrasinin güçlenmesinde arkadaşlar etkili olmuştur. O zaman bu ihtilalleri iki şekilde düşünmek lazım. Osmanlı'ya olumlu etkileri ve olumsuz etkileri olarak iki şekilde düşünmek lazımmış diyoruz. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Gelecek derslerimizde görüşmek üzere. Ee, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.